Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Pokemon figürü inceleyeceğiz. Yine bir maket olan figürü inceleyeceğiz. Blookes firmasından daha önce Greninja'ya bakmıştık. Bu sefer Charizard'a bakacağız. O da elime geçti. Bu seferki kutu biraz daha sağlam geldi elime gördüğünüz üzere. Diğeri bayağı bir derbeder haldeydi. Açalım bakalım. Evet, oldukça fazla parça çıktı diyebiliriz. Yine şöyle broşürle başlayalım. Daha önce de gördüğünüz üzere bu sefer daha önce Greninja'yı açmıştık, bu sefer Charizard'ı açtık. Yani Ceruledge'de Meowscarada'ya çok gider miyim bilmiyorum henüz. Daha karar vermiş değilim. Nasıl birleştirilmesi gerektiğine dair şablon, tamam, buna baka baka yapacağız şimdi. Ama standla başlayalım olmadı. Geçen sefer standı sona bırakmıştık ama bu sefer standla başlayalım. Yine şöyle bir koleksiyon kartı içinden çıkan Charizard. Burada muhtemelen Çince olarak Charizard vesaire yazıyor. Arkasında QR kod ve Charizard. Bu seferki bu stand deliği daha büyük. Bu bize bir referans olabilir bu sayede. Olacak mı? Yani o delikten oraya gelmesi gerektiğini ben de anlayabiliyorum da şuradaki büyük deliğe ne olacak onu hiç söylemiyorsunuz. Sayın Blookes firması. Şimdi ben bunu dan diye yapıştırırsam orası yırtılacak yarın öbür gün. Görsele de bakarsam hiçbir şey anlayamıyorum görsele bakarak. Şöyle olacak gibi duruyor sanki. Ama tamamıyla yani tahmin yürütüyorum. Bunu şöyle yapıştıracağım arkadaşlar ama ne yazık ki kamerada gösteremeyeceğim yapıştırma anını. Yani bu seferkini yamuk yapıştırdım. Çok beceremedim diğeri gibi. Ya kamerada çok belli olmayabilir ama yapışkanı çok kuvvetli, hiç affetmiyor. Yanlış yapıştırdığınız an geçmiş olsun. Gidiyor arkadaşlar. Ona göre siz yapıştırırken daha dikkatli olun isterseniz. Ben aynı anda çekim yaptığım için o kadar dikkatli olamıyorum. Siz daha dikkatli olabilirsiniz. Şimdi şu parçaları açalım. Bakalım. Charizard bir sona kalsın. Onu en son yapacağım. Efektleri takarak devam edelim. Efektlerin belli bir takılma sırası var mı diye bakıyorum. Yani isterseniz belli bir sıraya göre de takabilirsiniz ama biraz da sizin hayal gücünüze kalmış gibi sanki olaylar. Random atsam ne olur? Hissiyatı veriyor biraz. Ben şimdi şöyle bir... <laughs> Yalnız efektlerin geleceği yerler de bayağı sert bu arada yani. Bu iyi bir şey. Kolay çıkmaz. Ama gerçekten takmak zorluyor. Bu kısmı hallettiğimize göre gelelim Charizard yapmaya. Kafa, boyun ve bunları bir takarak başlayalım. Bir tek kuyruk kaldı.
Evet, ben kamera arkasında bayağı bir cebelleştim. Başkalarının YouTube videolarına da baktım. Benimkinde sıkıntı var. Şu parça ve şu parça tam oturmuyor bir türlü, düşüyor. Geçici kalıcı ıvır zıvır çözüm olarak tek üretebildiğim şu takitlerden kullanmak oldu. Tak çıkar zımbırtılar oraya doldurup iyice iyi kötü tutmasını sağladım ama çok başarılı oldum derseniz hayır. Ya bu genel bir sorun gibi değil. Hani bunu almayın diye söylemiyorum. Onun haricinde figür gayet güzel duruyor aslında ama bir de şu kanadın olduğu yerde hafif bir gevşeklik var gibi. Ancak benimkinde böyle bir problem var. Demek ki quality sorunları var, bu tarz kontrol sorunları var. Bilin, ona göre hareket edin. Alıp almamak yine size kalsın. Ben uyarımı yapayım. Şimdi şöyle son kalan parçası olan kuyruktaki ateşi de takalım. Umarım bu tutar. Bak bu taktiğe oturdu mesela. Diğerleri işte oturmuyor ne yazık ki. Ve şöyle iki tane de efekt çıkıyor kutudan, onları da çıkaralım. Kutudan kurtulalım. Charizard'ı şimdilik şöyle alalım. Bir şöyle bir flamethrower efekti var. Bu kısmı ağzına gelecek. Sanki işte ateş atıyormuş gibi. Bir de bu var. Bunu hatırlarsınız, Magmar'ın fırlattığı efekt gibi biraz daha duruyor. Şunlara bakalım nasıl yapılacakmış hemen hızlıca. Zaten Charizard tutmak için herhangi bir şeye gerek yok. Standa gerek yok. Kendi durabiliyor iyi kötü, ancak bu efektler için gerekli. Ona da bakalım hemen. Bunlar da bayağı sertti. Yine kamera arkasında uğraşmak zorunda kaldım. Yani bu figürü bu yönüyle hiç beğenmedim diyebilirim ya. Yani çok uğraştırıyor bazı konularda. Şuraya takalım mesela şimdi. Şöyle yapalım. Mesela şöyle koyalım Charizard'ı. Şöyle yandan göstereyim size. Aslında yapmaya çalıştığım şey bu ama belki de ben kuyruğu düzgün ayarlayamadığım için dengede duramıyor da olabilir. Direkt figüre çamur atmak istemiyorum. Mesela kuyruk çıktı çıkacak şu an, yani ben onu bir yandan tutmaya çalışıyorum. Bir yandan kanatları ayarlamaya çalışıyorum falan. Güzel mi? Aslında güzel bir figür ama bana gelen biraz dandik çıktı diyebiliriz sanırsam. Yoksa o kadar da kötü değil aslında. Bir de şu efekti deneyelim. Figür gevşek duruyor. Koyduğum pozisyonda durmak yerine kendi tekrardan ağırlık merkezi nereye gidiyorsa oraya doğru poz alıyor. Bunu da bir standla dengeleyebilirlermiş aslında ama işte içinden stand çıkmadığı için onu da yapamıyoruz. Şu alev efektlerinden yararlanıp böyle bir pozisyonu dengeleyebilir miyim diye bakıyorum ama yok, mesela kuyruk çıktı işte şu an. Allah çile çekip ermek isteyen varsa bu kumarı deneyebilir. Dediğim gibi kötü bir figür değil ama kesinlikle eğer bu tarz sorunlar birçoğunda varsa sıkıntı yani. Ama sadece bana gelense, bu benim bahtsızlığımsa yapacak bir şey yok. Bakın içine yani sırf tutsun diye bir çuval şey koydum. Ona rağmen zorlanıyor figür. Şöyle iyi kötü bir denge tutturdum en azından. Demeye kalmadan bozdum onu da. Şu efektlerden birini arkaya alabilirsem belki şöyle.
Ne o duruyor ne bu duruyor ya, yapacağım.
20 minutes later.
En fazla şöyle bir şey yapabildim. Hani şu kanatları da çekeyim ki gözüksün. Yani gördüğünüz gibi figürün potansiyeli var ancak figür bana o potansiyelini kullandırtmıyor. Çünkü bana gelen parçalar çok kötü çıktı. Bu da benim şanssızlığım oldu diyelim. Çok uğraştırdı, çok yordu. Açıkçası değdi mi derseniz değmedi de. Çünkü sonuca da ulaşamadım çok fazla. En fazla bu kadar yapabildim. Ha, sırf efektler için alınabilir. Çok güzel efektleri var. Aslında Charizard da güzel bir figür ama dediğim gibi bende çıkan kalite sorunları figürden beni soğuttu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir de daha önce Select'ten aldığım, Select firmasından aldığım Charizard figürü var. İkisini şöyle bir yan yana kıyaslamak istiyorum. Hangisi daha büyük? Çok aslında bariz bir fark yok aralarında boyut olarak. Şöyle yan yana getirdiğimde. Yani kabaca bu biraz daha büyük Select olan. Blookes biraz daha. Blookes çok daha efektle ıvırla zıvırla geliyor. Daha fazla artikülasyonu var. Ne bileyim işte kuyruğu atıyorum bunun şöyle transparandan yapılma. Bununki bayağı dümdüz dandun diye boyamışlar. Bunu onu değiştiremem de çünkü buraya yapışmış durumda. Bu figür eğer kalite sorunlarıyla gelmeseydi açıkçası benim için ideal Charizard olabilirdi. Ama ne yazık ki öyle geldi. Şimdi şöyle bir şey yapalım yine. Bir kıyas daha. Ash'le yan yana koyalım. Yok, Charizard'ın Ash'ten çok çok daha büyük olması gerekiyor teknik olarak. Burada da biraz küçük kalıyor. Belki şu bacaklarını falan daha dik tutabilsem biraz daha büyük durur ama yine de çok kurtaracak kadar bir fark yok ortada. Yani şöyle yan yana koyarsam bu da çok büyük değil ama yine de bir nebze daha büyük kafası vesairesi işte elleri. Genel olarak daha güzel olan aslında bu ama potansiyeli kullanamadığım için herhangi bir şeye yaramıyor. O yüzden bu Charizard figürle ilgili artık daha fazla konuşamayacağım. Ne yazık ki zaten yoruldum, sıkıldım kendisinden. An itibariyle çok yordu beni, çok üzdü. Yani fiyat olarak uygunlar. Yine AliExpress'ten, Temu'dan vesaireden alabilirsiniz. Size gelen de bendeki gibi çıkmazsa şanslısınız. Çünkü bu kusurları, bendeki kusurları saymazsak gayet güzel bir figür aslında. Ne yazık ki bende kötü çıktı. O yüzden çok fazla üzerine konuşmayacağım. Genel bir kanıya varmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi başka videolara baktım. İnsanların böyle sorunları yok. Bende var. O yüzden figürün geneliymiş gibi konuşmayacağım bu konuyu. Videoyu da burada bu yüzden bitireceğim. Siz bu figürle ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlarda yazın. Siz aldıysanız sizde böyle bir sorun oldu mu olmadı mı onu belirtin. Onun dışında videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Kanala abone olun. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will try.